Ee, üzülerek bildirmek istiyorum. Bugün yaşanan ufak yangından dolayı meydana gelen duman yüzünden Leyla Hanım'ın hayati organlarında ciddi bir komplikasyonla karşı karşıyayız. Ancak olay esnasında ziyaret için orada bulunan bir hekim meslektaşımızın ilk müdahalesiyle Leyla Hanım hayata döndürülmüş. Fakat organlardaki hasar maalesef ciddi boyutta ve Leyla Hanım'ı tekrar ameliyata almak durumundayız. Takdir edersiniz ki e, Leyla Hanım'ın içinde bulunduğu tabloya baktığımızda bu çok tercih ettiğimiz bir opsiyon değil. Fakat buna mecburuz. Ameliyat etmezsek Leyla Hanım'ı kaybetme riskimiz çok çok büyük. Ameliyat edersek de bu risk karşımızda. O yüzden bu kritik kararı birinci derece akrabalarından birinin vermesi gerekiyor.
Kurtulma şansı ne kadar?
Takdir edersiniz ki bir oran vermem uygun olmaz ama yüzde on bilemediniz yüzde yirmi diyebilirim.
Ameliyat olmazsa
Korkarım hastayı kaybederiz.
ben yakınıyım. Verin imzalayayım.
Siz?
Eşiyim.
Abi Bekir imzalasın abisi olarak. Sen şimdi vefat ettin, kocası değilsin artık.
Anlayamadım.
Nüfus idaresinde bir karışıklık oldu da.
Buyurun. Biz hemen hazırlıklara başlıyoruz. Tekrar geçmiş olsun.
Meltem, ben ölüye benziyor muyum?
Abi ben ileride problem çıkmasın diye.
Problem bir tek bu olsa. Esas problem gelinimin bu hastaneden sağ salim çıkması. Allah'ım ya Rabbim. Sen yardım et. Yürü kızım yürü.
Ne sığar iki cihan, bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, mekana sığmazam. Ben de.